Yani çok güzel bir duygu. Yani çok gurur verici bir duygu. İlk geldiğimde zaten hissettim yani burada bir kemer alıp Edirne Caddesi'nde bir yürümek istiyordum. Aldım ve dün akşam yürüdüm. Yani çok güzel bir duygu. İnşallah önümüzdeki yıllarda 3 yıl üst üste alıp kemerin ebedi sahibi oluruz. Bir güreşçinin, yağlı güreşin ilk önce hedefi başpehlivan olmak ve başpehlivanda bir kemer almak. Ondan sonra kemeri 3 kere üst üste alıp ebedi sahibi olabilmek. Biz çok şükür bir başpehlivan olduk. Kemerimizi aldık. İnşallah 3 kere üst üste alıp ebedi sahibi oluruz. Tabii bu bir başlangıç oldu bizim için. Bu burada kalmayacak. Önümüzdeki hedeflere inşallah daha mutlu ve daha iyi bir şekilde devam edeceğiz. Yani çok güzel bir duygu. <laughs> Yani anlatılmaz, biraz yaşanır misali bu iş. <laughs> Valla sabah uyandığımda ne bileyim böyle çok bir şey hissedemedim ilk başta. Yani ne desem normal bir gün gibi geldi. Biraz böyle kameramanlar şunlar bunlar gelince biraz daha böyle ciddiyetinin farkına vardım. Çünkü sabah uyandım. Zaten gece uyuyamadık sevinçten. Sabaha kadar uyumadım yani. 2 gündür uyumuyorum. Biraz daha şimdi artık yavaş yavaş başlıyor kemerin şeyi, ciddiyeti, heyecanı. İnşallah çok güzel gidecek. Ya çok çalıştık. Kıştan beri emek verdik. Yani biraz sezon başı biraz kötü girdim. Ama hedefim benim her zaman şeydi, Kırkpınar'dı. Dedim Kırkpınar'da benim hedefim Kırkpınar. Ben Kırkpınar'da birinci olacağım dedim ben. Sezonun başı biraz kötü girdik ama Kırkpınar'la şeyimizi süsledik. İnşallah daha da çok çalışacağız ve daha da çok başarılar elde edeceğiz. Amcam olsun, babam olsun, köylü yani nasıl desem köylülerimin hepsi vardı arkama destekçiler de hepsine çok teşekkür ediyorum. Yok, onlar güreşmiyordu ama arkamdan Antalya'dan ta buraya kadar geldiler destek vermek için. Hepsine Allah razı olsun. Eşim zaten milli sporcu. Her zaman destek veriyor. Bir sporcu. Tabii <laughs> güreşçi olduğu için onun da bir stresi, onun da bir heyecanı var. Yani normal hayatımızda zaten o da profesyonel sporcu olduğu için her zaman çok destek veriyor. Yani beni anlayabilen biliyor yani o konuda. Allah razı olsun ondan. Ve inşallah önümüzdeki güreşlerde, önümüzdeki sene Kırkpınar'da kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Kürsünün en üst basamağında olabilmek için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Ustaları bizden daha tecrübeli, daha profesyonel, bu sahalarda yıllarca güreş yapmış ve kemer almış insanlar. Biz biraz daha stresliyiz, biraz daha heyecanlıyız.
Biraz gençliğin verdiği herhalde şeyle, heyecanla ve o kemer alma duygusuyla dedim ben bu kemer alacağım, nasip olacak dedim ben. O heyecanla bize nasip oldu. Ya tabii biz usta çırak olduğumuz için, abi kardeş olduğumuz için hani duygularımız yani ne kadar sahada güreş esnasında şey olsa da maç bittikten sonra usta çırak ve dostluk şeyimiz yani bitmez yani.
Detayınızı alın, sonra kupayı. Öperek bana bak.
Kupayı alabilir misiniz?
Yenge arkadaşımla sohbetini aldım. Biz gideceğiz. Sen saat 1'de ocak başına bekliyorsun. Tamam şuraya geleceksin.
90'ı bugün çıkaracağım. Gördün mü?